Örgülerinizde arka beden kol altı kesimi nasıl yapıyoruz onu göstermeye çalışacağım. Ben şimdi böyle ufak bir parça çalıştım. Boynu fazla örmedim. Amacım sadece örgülerinizde arka beden kol altı kesimi nasıl yapıyoruz onu göstermeye çalışacağım. Ben şimdi böyle ufak bir parça çalıştım. Boynu fazla örmedim. Amacım sadece koltuk altındaki kesimleri nasıl yapıyoruz onu göstermek. Şöyle, siz kendi yeleğiniz, yani bunu büyük insan yeleği farz edin. Koltuk altı kesimini nasıl yapacağız onu göstereceğim. Bu sadece demo bir çalışma. Hani maksat kesimi nasıl yapıyoruz onu göstermek. Siz bunu kendi ördüğünüz yeleklere uygulayabilirsiniz. Şimdi örgümüzün ön yüzündeyiz. Arkasını çeviriyorum.